üç yüz elli dört milyon borç devralmış bulunmaktayız. Bu bizim bahanemiz değil. Biz ticaret adamıyız. Esnaf belediyeciliği olarak başladık. Bu borcun da üstesinden geliriz. Şehrimizi de ayağa kaldırırız. Yeni projelerimizle, yeni kaynaklarımızla, işletmelerimiz ve açacağımız kooperatiflerimizle Kahramanmaraş'ın yöresel ürünlerini seksen bir ilimize ve tüm dünyaya tanıtmak, pazarlamak suretiyle dahi biz Dulkadiroğlu'nu ayağa kaldıracağımıza inanıyoruz. Ama olan borcumuzu da açıklamış olalım. En azından basın mensubu kardeşlerimiz ve halkımız öğrenmiş olsun. dört yılı ilk dört aylık dönemde aylık gelir elli sekiz milyon lira, aylık gider altmış sekiz milyon liradır. Yani burada ortaya çıkan sonuç aylık on milyon borçla belediyeyi devralmış bulunmaktayız.